Masmavi3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır istediğiniz mantı tarifim var. Ama sevgili arkadaşlarım, sanıyorum ilk defa bu tekniği burada izleyeceksiniz. Daha kolayı dünyada yok diyorum ve olmaz böyle bir lezzet. Şahane bir mantı oldu. Hemen size gösterip başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Hamurumuz için gerekli malzemeler: 1 su bardağı su, 1 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı hafif tepeli tuz. Şöyle tahta kaşığımızla bunları bir sıvı malzemeleri kısaca bir karıştıralım. Ve daha sonra unumuzu ekleyerek güzel bir mantı hamuru hazırlayalım. Toplam un miktarımız 2,5-3 su bardağı kadar. Dikkatli ekleyin, kontrollü ekleyin. Şöyle bir kabaca toparlayalım kaşığımızla ve un takviyesi yaparak elimle yoğurmaya başlıyorum. Bilirsiniz mantı hamuru hafif sert olmalı. Yani orta derecenin bir tık üstü. Ben de mesela 3 su bardağına yakın unla istediğim kıvama getirdim. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu şekilde kıvamı böyle olmalı. Umarım tahmin edebiliyorsunuzdur. Yani ortanın bir yükseği diyebilirim. Şöyle size bir göstereyim. Yaklaşık 3-4 dakikada harika bir mantı hamurumuzu hazırladık. İsterseniz siz kendi kasenizde bırakabilirsiniz ama ben bir tabağa aldım. Hani görsel olarak videoda daha hoş dursun diye. Tabağa alıyorum. Üzerine de bir streç folyoya sararak kenara dinlenmeyi bırakıyorum. Hamurumuz dinlenirken çünkü biz de kıymalı harcımızı hazırlayalım. Kıymalı harcımız için gerekli malzemeler: 200 gram çift çekilmiş dana kıyma, bir tane orta boy kuru soğan. Ben onu daha önce soyarak doğrayarak hazırlamıştım. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. Arzu ederseniz bu aşamada acı pul biber de ekleyebilirsiniz. 1 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum ve bunun harcın hepsini elimizde yoğuralım. Yani bu kısmı kaşıkla yapmayın. Yani elinizde çiğ köfte yoğurur gibi güzelce yoğurun ki soğan, baharat hepsi birbirine güzelce geçişsin. Şu anda mantımızın iç harcı mükemmel bir şekilde yoğurdum, hazırladım. Hemen onu kenara alıp hamurumuzu açmaya başlayalım. Hamurum yaklaşık bir 20 dakika dinlendi. Hazırlamış olduğum hamuru tezgaha çok az un serperek alıyorum. Bu vermiş olduğum tariften sevgili arkadaşlarım tam kocaman bir tepsi mantı çıkıyor. Onu da hemen belirteyim. Çok az un serptiğim tezgaha aldım. 2 eşit bezeye bölerek 2 tane büyük kocaman beze alalım. Burada hemen şunu belirtmek isterim. Şayet siz açma işlemini çok büyük yapamıyorsanız veya tezgahınız küçükse 4 tane beze alın. Küçük küçük açın. Ben tezgahım müsaitti. Yani açabiliyordum. O yüzden 2 büyük bezeyle çalıştım. Önemli bir ayrıntıdır. 4 beze alıp daha küçükle çalışabilirsiniz.
İki tane büyük bezemizi aldık. Şimdi bezelerimizden bir tanesini kenara alıyorum ve bir tanesini de açmaya başlıyorum. Mantı hamurunu açarken özellikle unu elinizden geldiğince az kullanırsanız sonuç çok daha güzel olur. Baktınız ki yapışıyor mu biraz un serpin ama az serpin, öyle çok bol bol unlamayın. Küçük bir oklavayla açma işlemine başladım. Daha sonra büyük oklavayla da yaklaşık 70 santim çapında açarak bitiriyorum. Hemen belirteyim, bana aslında detaylı bir yufka açma videosu isteyen çok izleyicim var. Allah izin verirse bunu ileride size bir 20 dakika gibi büyük bir videoyla nasıl yufka açabilirsiniz en ince ayrıntısına kadar vereceğim. Ama şurada kısaca belirteyim. Sağ taraftan alıp onu diğer tarafa atarsanız bu şekilde hep yufkanız dönüyor. Yani sağdan alın dik atın. Sağdan alıp dik atın. Dolayısıyla bu işlemle yuvarlıyoruz. Her tarafı da eşit oranda yuvarlak bir yufka oluyor. Bilemiyorum anlatabildim mi? Yufkamızı açtık. Baktınız ki siz kenarları kalın gibi geldi. Hiç sorun değil. Hiç çekinmeyin. O kenarları da bir oklavayla hemen dışa doğru incelterek bitirin. Yani mutfakta çareler tükenmez. Asla açamıyorum, yapamam demeyin. Mutfağa girin, zaten mantıda hiç sorun yok. Kalın da olsa hiçbir şey olmaz. Yufkamızı açtık. Mümkünse sağını solunu biraz çekiştirerek kare bir form verin. Yani ben de biraz sağa sola çekiştirip hafif kare yapmaya çalıştım. Kare olduğunda hani keserken işiniz daha kolay olsun diye. Mantımız için biliyorsunuz harcımızı hazırlamıştık, marine etmiştik. O da bekledi. Daha bir lezzeti birbirine geçişti. Şimdi mantımızı yapalım. Harcımızdan bir kısmını alıp o incecik uç kısmının 1 santim veya 1,5 santim bırakarak orta kısmına yayalım. Çok pratik sevgili arkadaşlarım. Düşünün, ben hem kamerayla uğraştım, hem elimi yıkıyorum, hem gidiyorum, hem geliyorum. 1,5 saatte bitirdim. Eti yerleştirdikten sonra üzerini bu şekilde kapatıyoruz. Kapattığımız yeri de elimizle basarak sabitleyelim. Baktınız ki eliniz yapıştı mı una batırabilirsiniz. Bir rulet yardımıyla veya bir hamur kartıyla hiç fark etmez. Ben ikisini de göstereceğim size. Keselim. Bu şekilde bir şerit oluyor. Şimdi kestiğimiz bu şeriti yine ikişer santim olacak şekilde parçalara bölelim. Ve böldükten sonra bakın sevgili arkadaşlarım, o iki böldüğünüz ucu aşağı doğru katlayın. Bu kadar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hani sadece katlamanız yeterli. Yok orayı iyice kapatayım, et çıkar, kıyma çıkar, hiç düşünmeyin. Çünkü tepsiye dizeceğiz. Hiçbir şey olmuyor. Bu arada büyük boy bir bakır tepsi kullanıyorum. Bir yemek kaşığı zeytinyağı ile veya sıvı yağ ile tabanını komple yağlayalım.
Ve ilk yaptığım mantıları şöyle güzelce o kapattığımız yerler aşağı bakacak şekilde tepsimize böyle sıra sıra diziyoruz. Çok zevkli bir çalışması var. Aslında uzun zamandır benden mantı tarifi. Bu arada siz devam izleyebilirsiniz. Ben bezeyi aynı işlemle yaparak bitiriyorum. Çok mantı tarifi istiyordunuz ama klasik mantılar çok zaman alıyor. Kolay bir şey bulun demiştiniz. Ben bunu kendim biraz düşünerek dedim nasıl kolay bir şey yapabiliriz? Bunu buldum. Bilmiyorum, belki birileri daha önce yapmıştır ama inanın fikrim yok. Ben ilk defa bunu yaptım. Belki ilk defa da burada izliyorsunuz. Bayıldım. Ben kendim bile bayıldım. Mesela yapın 2-3 tepsi buzluğa atın. Misafiriniz mi gelecek? Çıkarın buzluktan, verin fırına, mis gibi servis edin. Çok pratik, çok güzel, çok da lezzetli oluyor. Yine bütün bezeleri aynı işlemle kıymayı koydum, üzerine katladım, sabitleyip kestim. İki alt ucunu bakın. Sade aşağı doğru şöyle katlayıp bir sıkıyorum, o kadar. Ve o katladığınız kısımlar aşağı bakacak şekilde tepsimize sıra sıra hepsini diziyoruz. Hem de bir görsel şölen, sunumu da çok muhteşem bir şey. Yani misafiriniz mi geliyor, tepsiyle masaya getirmenizi tavsiye ederim. Çok havalı bir görünümü var. Ve ilk bezeyi bitirdim. Bu kadar doldu. Şimdi ikinci bezeyi yine aynı şekilde çok az un serperek açmaya başlıyorum. Buraları tabii ki hızlı çekim geçiyorum sizlere. Videomdan sıkılmayın diye. Çünkü çok uzun videoları bilemiyorum, çekiniyorum biraz sizlere vermeyi ama elimden geldiğince de detayları vermek için özen gösteriyorum. İkinci bezeyi de açtım. Aynı şekilde keserek bitiriyorum. Hemen belirteyim bu arada. Ben kıymalı yaptım ama vejetaryen arkadaşlarım aynı tarifi patatesli yapabilir. Patatesi haşlayın. Tereyağı ve sıvı yağda kuru soğanı kavurun. Baharatları ekleyip en son patatesi ekleyin. Güzel bir harmanlayıp kavurun. İçiniz hazır. Yani patatesli mantınızı da o şekilde yapabilirsiniz. Çok zevkli ve gerçekten çok severek çalıştım. İnşallah yaptığınızda sizlerin de çok memnun kalacağını tahmin ediyorum. Bu arada baktınız kalın mı oldu veya büyük mü oldu? Boyutları size kalmıştır. Daha küçük yapın, daha büyük yapın, hiç fark etmez. Mantı hamuru her halükarda pişecektir. Yani burada hiç sıkıntı yok. Kalın mı ince mi hiç fark etmez. O pişecektir zaten. Erişteyi göz önünüze getirin. Çiğ kalma diye bir şey söz konusu olamaz. Tüm o ikinci bezeyi de aynı işlemle açtım. Bu dizme bölümlerinde sizlere gösteriyorum. Ne kadar hoş ve güzel görünüyor.
Tabi dizerken şöyle ne kadar özenirseniz o kadar şık olacaktır. Son bezemizin son uç kısmını da bu şekilde yaparak bitirdim. Baktınız yapışıyor elinize, birazcık unla sabitleyin. Bu arada hemen onu da belirteyim aklıma gelmişken, bu benim elimdeki hamur kartlarını çok soruyor arkadaşlarım. Hem Türkiye'de hem Almanya'da bütün pasta malzemesi satılan iş yerlerinde bulabilirsiniz. Çok kolay temin edilebilen bir karttır ama mutfakta çok işimize yarıyor. Hatta çok ucuz bir, öyle pahalı bir şey de değildir. Onu da hemen bu arada belirteyim aklıma gelmişken. Son bezeyi de yaptım. Onu da dizerek bir tepsi tepsi mantımızı yaparak bitiriyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu mantı benim 1,5 saatimi aldı ki ben kamerayla her şeyle uğraştığım halde. Yani siz seri bir şekilde çalışırsanız tahminim 40 dakikada bile bir tepsi mantıyı bitirmemeniz için hiçbir sebep yok. Şöyle yakın çekimle size gösteriyorum. Şu anda mantımız bitti. Yani ilk etabını bitirdik. Mantımızı önceden ısınmış alt üst ayar 200 derece fırına bu şekilde verelim. Yaklaşık bir 15-20 dakika. Yani hamur hafif kendini bir toparlasın. Üzerinde bir ara ara hafif pembeleştiğini görün. 20 dakika 200 derece fırına veriyorum. Mantımız pişerken suyunu hazırlayalım. 3 su bardağı suyun içerisine 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip güzelce karıştıralım. Sıcak su kullandım bu arada, tuzun kolay erimesi için. Ve 20 dakikanın sonunda bakın sevgili arkadaşlarım, ilk fırınlama işlemini yaptık. Hamur bir hafif çekişti. Üzeri de hafiften, çok hafiften kızarmaya başladı. Şimdi bu aşamada o sıcak suyla tuzu karıştırmıştık. Komple üzerine dökün. Yani bu da ikinci aşamamız. Haşlama yok, süzme yok, mutfakta bulaşık çıkmıyor. Her türlü çok muazzam bir tarif diyorum. Ve çok mutlu oluyorum size böyle kolaylıklar sununca, sevincimi anlatamam. Bakın 3 su bardağı suyu döktük. Tekrar fırın kapağını kapatıyoruz ve suyunu çekinceye dek pişmeye bırakıyoruz. Yaklaşık bir 30 dakikada benim mantı bitmişti. Hemen size göstereyim. Komple suyunu çekti. Yani önce kızarttık, sonra haşlama işlemini uyguladık. Şu anda mantımız hazır. Fırından çıkarıyorum. Böyle mis gibi de kokuyor, anlatamam. Mantımız kenarda dururken şöyle yakından da göstereyim. O suyu nasıl çekip mantımızın piştiğini görmeniz için. Üzerinin sosu 1 yemek kaşığı tereyağı. 1 yemek kaşığı tereyağın içerisine 3 tatlı kaşığı veya 1 yemek kaşığı kırmızı toz biberimizi ekleyelim. 1 fiske tuz. Hepsini birlikte güzelce bir kavuralım. Yani böyle köpük köpük kavrulmuş olmalı. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu şekilde güzelce kızarmış olmalı. Bu da yüzeyine dökeceğimiz sosumuz hazır. Hemen servise geçiyorum.
Mantıyı fırından çıkaralı şöyle bir 10 dakika oldu diyebilirim. Elinize bir spatula alın veya bir kaşıkla, artık burası size kalmıştır. Nasıl servis ederseniz edin. Koskoca bir tepsi mantımız var. Nasıl diyeyim, 5-6 kişilik bir ailenin masasında öğün olarak doyurucu diyorum. Hemen şöyle kendim bir servis ettim. Tereyağlı kırmızı biberli sosunu üzerine güzelce bir gezdiriyoruz. Ve sarımsaklı yoğurtla sunumumuz bitiyor. Ben büyük bir zevkle doku testine geçiyorum. Üzerine biraz nane serptim ama isteğe kalmıştır. Çok güzel, çok pratik. Ben eminim ki bu Türk mutfağında yerini alabilecek bir mantı tarifi. Gerçekten muazzam bir şey. Videomun başında da belirttiğim gibi yapın 3-4 tepsi, atın buzluğa. Misafiriniz gelirken veya çalışan bir bayansanız akşam gelip fırınlayın. Siz salatayı yapana kadar mantınız hazır oluyor. Süzme, haşlama hiçbir şey yok. Lezzeti bomba diyorum. İnşallah bu tarifim benim kadar sizleri de mutlu etmiştir. Sevgili arkadaşlarım, şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.